Herkese merhabalar arkadaşlar. 37 günde TYT Matematik Kampımızın 14. gününe geldik ve bugün de üslü sayılarla ilgili ikinci videomuzdayız. Ve bu videoda üslü denklemler ve üslü eşitsizliklerle ilgili özelliklerimizden bahsedip bunlarla ilgili sorular çözeceğiz ve üslü sayılar konusunu tamamlayacağız. İlk olarak bir özelliğimizden bahsedelim üslü denklemlerle ilgili. A sıfırdan farklı, A 1'den farklı ve A eksi 1'den farklı olmak üzere A üzeri x eğer A üzeri y'ye eşit ise, yani burada tabanlar birbirine eşit ve bu iki ifade birbirine eşit ise kuvvetler de birbirlerine eşit olacaktır diyoruz. Tabanlar eşit, bu iki ifade birbirine eşitse kuvvetler de birbirine eşit geldi. Özelliğimiz çok basit aslında. Şimdi öncelikle tabii diğer videoda gördüğümüz özellikleri de kullanarak bu ifadeleri düzenleyeceğiz. Daha sonra gerektiği yerde bu özelliği kullanabiliriz. 15 üzeri x artı 1 demiş. Şimdi buradaki ifadede öncelikle kuvvetleri ayırabiliyorduk biliyorsunuz. 15 üzeri x çarpı 15 üzeri 1'den 15 geldi. Çarpı 3 üzeri x bölü 45 demiş. Eşittir 5 üzeri x. Şimdi buradaki 15 üzeri x'i de şöyle yazabilirim. 5 sonuçta 15 demek 5 çarpı 3 demek ve 5 çarpı 3'ün x'inci kuvveti olarak yazabiliriz biz 15 üzeri x'i. Daha sonra bunu bir önceki videoda gördüğümüz özelliklerden dolayı şöyle de ayırabilirim. 5 üzeri x, 3 üzeri x demek. Artık 15 üzeri x ifadesi yerine onu yazalım. 5 üzeri x çarpı 3 üzeri x çarpı 15 çarpı 3 üzeri x bölü 45 eşittir 5 üzeri x geldi. Şimdi karşılıklı olarak zaten 5 üzeri x'ler sadeleşti. Burada 1 kaldı. Burada da 3 üzeri x var ve 15 ve 45 de sadeleştirelim. Paydada da 3 geldi. Şimdi 3 üzeri x çarpı 3 üzeri x dediğimiz zaman şöyle diyelim. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri x eşittir. Burada 1 kaldı, burada 3 kaldı. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 1 çarpı 3'ten burası 3. 3 üzeri x ile 3 üzeri x'i şöyle diyebiliriz. 3 üzeri x'in aslında burası karesi eşittir 3 üzeri 1. Daha sonra buradaki ifadede şimdi 3 üzeri mesela tabanların eşit olursa eğer kuvvetler eşit olacak dedik. Tabanların eşit olabilmesi için biz bu ifadeyi şöyle düzenleyebiliriz. 2 ile x'i çarptığımız zaman 3 üzeri 2x eşittir. Burası da 3 üzeri 1'dir. Tabanlar birbirine eşit olduğuna göre o zaman 2x de 1'e eşit olacak. 2x 1'e eşitse her tarafı da 2'ye bölersek x değerimiz buradan 1 bölü 2'ye eşit oldu. Devam edelim diğer örneğimize. Olduğuna göre demiş m değeri kaçtır? Şimdi ifademizi yine mesela düzenlemeye çalışalım. Burada 12 var. 12'nin kuvvetlerini düzenleyebiliriz. Buradan başlayalım mesela. 4 eksi 4 üzeri m artı 3 üzeri m. Burada hatta kuvveti ayırırsak 4 üzeri m çarpı 4 üzeri 1 geldi. Eşittir karşı tarafta da 48 bölü 12'yi de yine aynı şekilde açacağım. Burada 12 üzeri şöyle yazalım. 12 üzeri 1 çarpı 12 üzeri eksi m şeklinde gelecek.
12'yi aynen yazıyorum burada. 12 üzeri eksi m'yi de şöyle yazabiliriz. Buradaki değerimiz için mesela 12 yerine 4 çarpı 3 diyebilirim. Bunun eksi m kuvveti gelebilir. Bu şekilde yazalım ve bunu da tekrar kuvvetleri dağıtabiliyoruz biliyorsunuz. 4 üzeri eksi m çarpı 3 üzeri eksi m şeklinde yazdım. Bu ifadeyi bu hale getirdik. 12 ile 48 sadeleştirebilirim. Burada bir 4 kaldı. Daha sonra bu ifadelerde şimdi 4 üzeri m var. Burada da aynı şekilde 4 üzeri m'ler var. Bunlarda da kuvvetleri eksi olduğu için aslında bunları şöyle düzenleyebilirim. Bu ifadeyi öncelikle aynen yazalım. 4 eksi 4 üzeri m artı 4 çarpı 4 üzeri m çarpı 3 üzeri m geldi. Eşittir. Burada da 4 çarpı. Şimdi 4 üzeri eksi m'yi paya alabilirim ve 4 üzeri m'ye eşit. Çarpı 1 bölü 3 üzeri eksi m yine 3 üzeri m demek. Aynı şekilde bunu da bu şekilde çarpı 3 üzeri m olarak yazdık. 4 üzeri eksi m de aynı şekilde 1 bölü 4 üzeri eksi m 4 üzeri m'ye eşit oldu. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman bu ifadeye buradaki değerimizle buradaki değer birbirinin aynısı. Dolayısıyla 4 çarpı 4 üzeri m çarpı 3 üzeri m burada da aynısı var. Bunlar karşılıklı olarak birbirinin aynısı olduğu için direkt bu ifadeler birbirlerinin tamamını götürdü. Yani şöyle düşünün, eşitliği mesela bu tarafında 1 var, 2 var, diğer tarafta da 2 var. Bu ikiler nasıl birbirini götürüyorsa bu ifadeler de tamamı birbirini götürmüş oldu. Geriye kalan değerlerimiz 4 eksi 4 üzeri m. Burada birbirlerini götürdüğü için direkt burada sadeleşme değil aslında. 2'yi karşı tarafa eksi 2 olarak götürdüğümüz için direkt bunların toplamı 0 geliyor. O yüzden karşı tarafta 0 kaldı. 4 üzeri m'yi diğer tarafa atalım. 4 eşittir. Buradan 4 üzeri m kaldı. 4'ün kuvveti de 1 tabii ki. Tabanlar eşit olduğuna göre kuvvetleri de eşitledik ve m değerini de buradan 1 olarak bulduk. Evet, diğer sorumuza bakalım. Eşitliğini sağlayan a değeri bulunuz demiş. 25 bölü 4, 8 bölü 25. Şimdi bunları bir sayının kuvvetleri şeklinde yazmak istesem. Mesela 25'i 5'in ikinci kuvveti diyebilirim. 5 üzeri 2. 4'ü de 2'nin ikinci kuvveti diyebilirim. Bu ifadenin 2a artı 3. kuvveti. 8'i 2'nin 3. kuvveti diyebilirim. 25'i de 5'in 3. kuvveti diyebilirim. Bunun da a eksi 1. kuvveti. Şimdi buradaki ifadeleri kuvvetleri eşit olduğu için şöyle yazabiliyorduk. Burada 5 bölü 2'nin ikinci kuvveti şeklinde yazdım. Bu parantez içinde bu halde yazabilirim. Bunu da tekrar 2a artı 3. kuvvet demiş. O zaman tekrar bunun 2a artı 3. kuvvetini alacağım. Burada da 2 bölü 5 olarak yazabilirim. Bunun 3. kuvveti, bunun da a eksi 1. kuvveti geldi. Kuvvetleri çarpıyorduk burada. 5 bölü 2'nin 2 ile 2 artı 3'ü çarptığımız zaman 4a artı 6. Burada da 2 bölü 5 verilmiş. 2 bölü 5'in 3 ile çarptığımız zaman 3a eksi 3. kuvveti geldi. Şimdi bizim bunları eşitleyebilmemiz için 5 bölü 2 burada aynı şekilde 5 bölü 2 yazması lazım ama 2 bölü 5 vermiş. Ben bunu 2 bölü 5'i 5 bölü 2'ye dönüştürmem için şöyle yazmam gerekiyor. 2 bölü 5, 5 bölü 2'nin eksi 1. kuvvetine eşittir. Sonuçta eksi 1. kuvveti olduğunda negatif bir kuvvet olduğunda ters dönüyordu. Ben 2 bölü 5 yerine o zaman bunu yazabilirim. Buraya aynen yazıyorum. 5 bölü 2'nin 4a artı 6. kuvveti. Burası da 5 bölü 2'nin eksi 1. kuvvetinin 3a eksi 3. kuvveti. Tabi kuvvetleri tekrar çarpmam gerekecek burada. 5 bölü 2'nin 4a artı 6. kuvveti 5 bölü 2'nin eksiyle çarptığımız zaman eksi 3a artı 3. kuvveti geldi. Bu şekilde ben adım adım her birini bu şekilde düzenledim. Tabi daha bu konuda pratik bir şekilde de düzenleyebilirsiniz. Ben anlaşılır olsun diye adım adım böyle düzenliyorum. Tabanları eşit olduğuna göre kuvvetleri birbirlerine eşitliyorum artık. 4a artı 6 eksi 3a artı 3'e eşit. Karşı tarafa aldım 7a. 6'yı diğer tarafa aldım. Eksi 3 geldi. 7'ye böldüğümüz zaman da a değerimiz eksi 3 bölü 7 oldu. Üslü denklemlerle ilgili özelliklerimize devam edelim. A sayısı sıfırdan farklı ve B sıfırdan farklı olmak üzere A üzeri x eşittir B üzeri x ise. Şimdi biraz öncekine göre şuna dikkat edelim. Burada mesela diğerinde tabanlar aynıydı. Üstteki değerlerimiz farklıydı. Tabanlar aynıysa kuvvetleri birbirlerine eşitliyorduk. Burada ise şöyle vermiş. Kuvvetler aynı, tabanlar A ve B şeklinde veriyor. Burada da bu iki ifadenin eşit olabilmesi için iki durum var. Kuvvetlere dikkat etmemiz lazım burada. X sayısı eğer tek ise direkt A sayısını B'ye eşitliyorum. A B'ye eşit olacak. Ama eğer kuvvet çift ise burada iki durum geçerli. A B'ye eşit olabilir ya da şimdi kuvvet çift olduğu için negatif olsa da yine aynı şekilde sonuç aynı geleceği için kuvvet çift olduğunda yine pozitife dönüştürüyor. O yüzden de iki ihtimal de geçerli burada. Eğer kuvvet çift ise A B'ye eşit ya da A eksi B'ye eşit şeklinde işlemlerimizi yapacağız. Mesela burada direkt tek sayı vermiş. Kuvvetler birbirlerine eşit ve tek sayı ise x değeri kaçtır demiş. Bu ifadelerin birbirlerine eşit olabilmesi için o zaman tabanları da aynı şekilde eşitleyeceğim. Zaten tek olduğu için direkt a eşittir b diyeceğiz. Yani x eksi 2 3x artı 8'e eşit olmalı. X'i karşı tarafa alacağım. 8'i diğer tarafa, eksi 2 eksi 8 eşittir. 3x eksi pardon x geldi. X'i diğer tarafa almıştık. Buradan eksi 10 eşittir 2x. 2'ye böldüğümüz zaman da x değerimiz buradan eksi 5'e eşit oluyor. Ve bu şekilde iki ifade de birbirlerine eşit geliyor. Yerine yazıp kontrol edebiliriz. Mesela x yerine eksi 5 yazdık. Eksi 7'nin 5. kuvveti. Aynı şekilde x yerine eksi 5 yazdık. Eksi 15 artı 8'den yine eksi 7'nin 5. kuvvetine eşit geldi.
Dediğim gibi kuvvet tekse direkt bu şekilde eşitliyoruz. Eğer kuvvet çift ise soru biraz daha, çözüm biraz daha uzayacak. İki farklı durumu da incelememiz gerekiyor. Mesela buradaki gibi kuvvetler eşit verilmiş, çift verilmiş. Bu ifadeler birbirlerine eşitse o zaman bunları da buradaki kuralı uygulayacağım. 4x eksi 2, 3x artı 8'e eşit olabilir. Veya diyeceğiz 4x eksi 2, herhangi bir tanesinin negatifini almanız yeterli. Mesela şöyle diyelim, bunu sabit tuttum. Bunu eksiyle çarparak yazabilirim. Ya da bunu sabit tutup bunu eksiyle çarparak yazabilirim. Hiç fark etmez. Önce aynısını yazdım. 4x eksi 2, 3x artı 8'e eşit. Veya diyorum 4x eksi 2. Burasının tamamını eksiyle çarparak yazıyorum. Eksi 3x eksi 8'e eşit. İki yerden de x değerlerini bulmaya çalışacağız. 3x'i karşı tarafa alacağım. 4x eksi 3x. Karşı tarafta 8 var. 2'yi de aldık. Buradan x eşittir 10 geldi. Buraya bakalım, yine aynı şekilde eksi 3x'i karşı tarafa aldım. 4x artı 3x eşittir. Eksi 8 artı 2 geldi. 7x eşittir eksi 6 ve x değerimiz de buradan eksi 6 bölü 7 oldu. X değerlerinin toplamını istemiş. O zaman 10 ile eksi 6 bölü 7'nin toplamı. Burada 7 ile 10'u çarptık 70. Eksi 6'dan burada 64 bölü 7 değerine ulaşmış olduk. Dediğim gibi burada tek mi çift mi kuvvetler, bunlara dikkat edeceğiz. Tekse zaten direkt eşitliyoruz. Eğer çiftse iki durumu da inceleyeceğiz. Bir aynı şekilde eşitliyoruz. Bir de bir tanesini sabit tutup diğerini eksiyle çarparak yine eşitleyip x değerlerini buluyoruz. Diğer bir özelliğimize baktığımız zaman A ve B birer tam sayı ve X ile Y de aralarında asal sayılar olmak üzere demiş. X üzeri A eşittir Y üzeri B ise. Şimdi diğerlerinde ne vardı? Ya tabanları eşitti ya kuvvetleri eşitti. Biz de diğer tarafları birbirlerine eşitlemiştik. Şimdi burada şöyle bir durum var. X üzeri A, Y üzeri B. Tabanlar da farklı, kuvvetler de farklı. Eğer bu şekildeyse ve X ile Y aralarında asal sayılar ise, burada aralarında asalsa mesela atıyorum 7 ile 9 sayısını düşünelim. 7 ve 9 aralarında asal. 7'nin şöyle diyelim X sayısı mesela 7 olsun, Y sayısı 9 olsun. 7'nin hangi kuvvetini mesela A kuvvetini almış, 9'un B kuvvetini. 7'nin hangi kuvvetiyle 9'un hangi kuvvetini aldığımızda birbirine eşit olabilir diye baktığımız zaman tek bir durum var. O da ikisinin de kuvvetleri ancak 0 olduğunda bunlar birbirlerine eşit olabilir. Çünkü hiçbir şekilde 7'nin bir kuvveti 9'un bir kuvveti birbirine eşit olmaz. Bir tek A değeri 0 olur, 7 üzeri 0 gelir. Aynı şekilde B değeri 0 olur, 9 üzeri 0 olur ve buradan da 1 eşittir 1 gelir. Bunun dışında hiçbir durum sağlamıyor. O zaman özelliğimiz bu şekilde. Tabanlar farklı, kuvvetler farklı ve X ile Y de aralarında asal sayılarsa direkt A da 0, yani kuvvetlerin ikisi de 0 olduğunda birbirlerine eşitlik sağlayabiliyoruz.
Örneğimize bakalım. X ve Y tam sayı olmak üzere demiş. İfade 0 eşit ise x üzeri y değeri nedir? Şimdi şöyle diyelim, bu ifadenin birini karşı tarafa alalım, eksili olanı. 9 üzeri x artı y eksi 3 eşittir. Burada da 13 üzeri x eksi y artı 9. Şimdi bize tabanları farklı vermiş. Kuvvetler de farklı gözüküyor. Bu ifadelerin eşit olabilmesi için ve 9 ve 13 sayıları da aralarında asal sayılar. Bu ifadelerin eşit olabilmesinin tek şartı neydi? Kuvvetleri 0 olursa 9 üzeri 0'dan 1, 13 üzeri 0'dan 1 gelir ve birbirlerine eşit olur. O yüzden tek yapacağımız işlem kuvvetleri 0'a eşitlemek. X artı y eksi 3 0'a eşit. Buradan x artı y eşittir 3 geldi. X eksi y artı 9 0'a eşit. Buradan da pardon burası x eksi y artı 9 0'a eşit. Buradan da x eksi y eşittir eksi 9 oldu. Taraf tarafa toplayıp x, y değerlerini bulabiliriz. Buradan y ve eksi y gider. 2x eşittir eksi 6. 2'ye böldüğümüz zaman da x değerimiz eksi 3 oldu. Herhangi bir denklemde yerine yazarak y değerini bulabilirim. Mesela bu denklemde x yerine eksi 3 yazdım. Artı y eşittir 3. Eksi 3'ü karşı tarafa alırsak y değerimiz de buradan 6'ya eşit olacak. Şimdi bizden x üzeri y değerini istemiş. X değerimiz eksi 3, y değerimiz ise 6. Kuvvet çift olduğuna göre bu ifade aynı zamanda nedir? 3 üzeri 6'ya eşittir diyoruz. Bu şekilde bırakmamız yeterli. Şimdi diğer bir özelliğimize geçelim. Denklemlerle ilgili son özelliğimiz. Daha sonra da eşitsizliklere geçeceğiz. X ve Y tam sayı olmak üzere eğer x üzeri y değeri 1'e eşitse bu hangi şartlarda gerçekleşebilir onları inceleyelim. Şimdi eğer taban 1 ise 1 üzeri ne olursa olsun 1 üzeri y, y ne olursa olsun bu ifade direkt kendisine eşit oluyordu. Yani durumlardan biri x 1'e eşit olabilir. Ya da şöyle olabilirdi, eğer x sıfırdan farklı olacak şekilde y değeri sıfırsa, mesela x ne olursa olsun sıfırdan farklı herhangi bir sayı, eğer y sayısı sıfırsa herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'di. Ama x burada dediğim gibi sıfırdan farklı olmak zorunda, yoksa belirsizlik oluyordu. Bu şekilde de bu ifade 1'e eşit olabilir dedik. Son olarak da eğer taban eksi 1 ve kuvvet çift ise, mesela x sayısı eksi 1, kuvvet de mesela y değeri de 2 olsun. Eksi 1'in ikinci kuvveti yine 1'e eşit. Yani x eksi 1 ve kuvvet çift sayı ise yine bu eşitlik sağlanır diyeceğiz. 3 durumu da tek tek incelememiz gerekiyor. Örneğimize bakalım şimdi. 1'e eşit olduğuna göre denklemini sağlayan x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi tek tek bakalım. Öncelikle taban 1'e eşit olabilir dedik. Yani X eksi 2 değeri 1'e eşitse x değeri buradan 3 gelir. Yerine yazıyorum. X yerine 3 yazdım, 3 eksi 2'den 1. 3 yazdım, 3 eksi 1'den 2. 1 üzeri 2 1'e eşit. Dolayısıyla x 3 değerini alabilir. Daha sonra ikinci durumu uygulayalım. Y 0'a eşit olduğunda ama tabii ki x de 0'dan farklı olacak. Yani kuvveti 0'a eşitleyelim. X eksi 1'i 0'a eşitledim. X değerimiz 1 geldi. Yine yerine yazıp kontrol edelim. X yerine 1 yazdım. 1 eksi 2'den eksi 1. X yerine 1 yazdım. 1 eksi 1'den 0. Eksi 1'in 0. kuvveti 1 olduğu için x eşittir 1 değeri de sağladı. Son olarak üçüncü durumumuzda da tabanın çift olması, pardon tabanın eksi 1 olması ve kuvvetin çift olması. X eksi 2'yi eksi 1 yapalım şimdi de. X değerimiz buradan 1 gelir. X yerine 1 yazdığımız zaman kontrol ediyorum. X yerine 1 yazdım. 1 eksi 2'den eksi 1. Eksi 1'in 1 eksi 1'den 0 geldi. Bu ifadenin direkt aynısı geldi aslında. Burası da yine 1. Yani burada da 1 aynı şekilde sağlıyor ama zaten burada 1'i kullanmıştık. Dolayısıyla tekrar buradaki 1'i almayacağım. Ama sonuç olarak eğer burada x değerimiz geldikten sonra kuvvet değer çift olsaydı buradaki x değerini de alacaktık. Şu an elimizde o zaman iki tane x değeri gelmiş oldu. Dolayısıyla x'in alabileceği değerler toplamı 3 ve eksi 1, pardon 3 ve 1'in toplamından cevabımız 4 oldu. Üslü denklemlerle ilgili bir özelliğimiz daha vardı. Ondan da bahsedelim. X ve Y birden farklı pozitif reel sayılar olmak üzere. Şimdi iki tane eşitliğimiz var. Normalde bir tane eşitlik vardı. Bunlarda iki tane eşitlik olacak. X üzeri A eşittir Y üzeri B. X üzeri C eşittir Y üzeri D. Yani burada taraf tarafa tabanlar aynı, kuvvetler farklı olduğunda şunu yapıyoruz ama dediğim gibi taraf tarafa tabanların aynı denk gelmesi lazım. Daha sonra bu şekilde ise kuvvetlerin direkt A'nın C'ye oranı, B'nin D'ye oranı diyerek buradaki değerleri buluyoruz. Hemen örneğine bakalım. A pozitif reel sayı olmak üzere eşitlikleri verilmiş. Buna göre A üzeri x artı A üzeri y ifadesinin değeri nedir? Şimdi burada tabanlar aynı. İki tane eşitliğimiz var. Tabanlar burada taraf tarafa aynı ama burada da 8. O zaman bu 8'i önce düzenleyelim. A üzeri x eksi y eşittir 2, 2 üzeri 1'e yazalım. A üzeri burada da x artı y eşittir 8'de 2 üzeri 3 olarak yazdım. Şimdi taraf tarafa tabanlar aynı. O zaman kuvvetlerini birbirlerine oranlayacağım. Yani x eksi y'nin x artı y'ye oranı 1'in 3'e oranına eşit. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman x buradan 3 ile çarptığımız zaman 3x eksi 3y eşittir x artı y geldi. X'i diğer tarafa aldım 2x, eksi 3y diğer tarafa aldım 4y. 2'ye böldüğüm zaman da x değerimiz 2y'ye eşit oldu.
Şimdi herhangi bir tanesinde x gördüğümüz yere 2y yazalım. Mesela bu ifadede x gördüğüm yere 2y yazarsam a üzeri 2y eksi y eşittir 2. Buradan 2y eksi y'den a üzeri y eşittir 2 geldi. Direkt buradaki ifadeyi bulmuş olduk. Daha sonra a üzeri x'i de arıyoruz. Bunda da şöyle yapalım. Mesela alttaki ifade de şöyle düzenlesem a üzeri x çarpı a üzeri y şeklinde yazabiliriz sonuçta. Ve bu ifade 8'e eşit. A üzeri y'nin değerini bulmuştuk. Yerine yazalım. A üzeri x çarpı 2 eşittir 8. Sadeleştirdiğim zaman da a üzeri x değerini de buradan 4 olarak bulduk. Yerine artık yazabiliriz. A üzeri x değerimiz 4 artı a üzeri y değerimiz de 2 olduğuna göre buradan toplamı 6 olarak buluyoruz. Evet, şimdi de üslü eşitsizliklere geldik. Burada ise x, y elemanıdır reel sayı ve a pozitif reel sayı olmak üzere. Şimdi aynı denklemler gibi düşüneceğiz burada. A üzeri x küçüktür a üzeri y demiş. Normalde ne diyorduk? Mesela eşitlik olduğunda tabanlar da birbirlerine eşitse direkt kuvvetler de birbirlerine eşit oluyordu. Ama bu şekilde küçüktür varsa yine tabanlar eşit. Kuvvetler arasında da yine şu durumu yapıyoruz. A ifadesine yani tabana dikkat etmek zorundayız burada. Eğer A değeri birden büyük bir değer ise direkt x küçüktür y şeklinde yazıyorum. Yani burada küçüktür olduğu için x küçüktür y şeklinde yazıyorum. Ama eğer A değerimiz yani taban 0 ile 1 arasında bir sayı ise, bir reel sayı ise burada ise eşitsizliği yön değiştiriyoruz. Yani normalde burada arada küçüktür varken eğer bu şekilde ise, bu şart varsa x büyüktür y şeklinde yazıyoruz. Yani dediğim gibi a eğer 0 ile 1 arasındaysa eşitsizliği yön değiştiriyoruz da diyebiliriz. Örneğimize bakalım. Eşitsizliği verilmiş, buna göre eşitsizliğini sağlayan x doğal sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi öncelikle bu şekilde tabanların eşit hale getirmem lazım. 81'i şöyle yazalım. 3 üzeri 4. Bunun x eksi 1. kuvveti küçüktür. 27'yi de 3 üzeri 3 yazabilirim. X artı 1. kuvveti. Kuvvetleri düzenleyelim. 3 üzeri buradan 4x eksi 4 küçüktür. 3 üzeri 3x artı 3 geldi. Şimdi tabanlar aynı ve küçüktür ifadesi vermiş. Bir eşitsizlik vermiş. A dediğimiz değer yani tabana bakıyorum. A dediğimiz yani 3 sayısı birden büyük olduğuna göre o zaman ilk şartı uyguluyorum. Direkt x küçüktür y. Yani bu ne demek? 4x eksi 4. Eşitsizliğin aynısını yazıyorum direkt. Küçüktür verdiği için küçüktür. Eğer A değeri taban 0 ile 1 arasında olsaydı bunu yön değiştirecektim. Ama A değeri birden büyük olduğu için aynı yönde kullanıyorum. 4x eksi 4 küçüktür. 3x artı 3 diyeceğiz. 3x'i diğer tarafa aldığımız zaman 4x eksi 3x küçüktür. 3 eksi 4 diğer tarafa aldık. Artı 4 geldi ve buradan x küçüktür 7.
Eşitsizliğini sağlayan x doğal sayıların toplamını istemiş. 7'den küçük doğal sayılarımız 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 gelecek. Bu değerlerin toplamı için de n çarpı n artı 1 kuralını uygulayabiliriz. 1'den 6'ya kadar olan sayıların toplamı için 6 çarpı 7 bölü 2'den cevabımız buradan 21 olarak gelecek. Bununla ilgili bir örnek daha çözelim. Eşitsizliğini sağlayan en küçük a tam sayısı kaçtır demiş. Şimdi burada 3 bölü 5'in 3a artı 1. kuvveti, burada da 25 bölü 9 vermiş. Bunu şöyle yapmamız lazım. Mesela 25'i 5'in kuvveti, 9'da 3'ün kuvveti şeklinde düzenleyelim öncelikle. 25 yerine 5 üzeri 2, 9 yerine de 3 üzeri 2 yazdım. Bunu da şöyle diyebilirim hatta 5 bölü 3'ün ikinci kuvveti. Daha sonra bunun da tekrar 1 eksi a kuvveti gelecek. Yani durum aslında şöyle. 3 bölü 5'in 3a artı 1. kuvveti küçük eşittir. Şimdi burada da bu arada 5 bölü 3 aynı olması için, yani bunun da 3 bölü 5 olması için bunu şöyle yazabilirim. 3 bölü 5'in eksi ikinci kuvveti dediğimiz zaman, yani eksi yazdığımız zaman bunlar zaten ters döndü. Payla payda yer değiştirdi. 25 bölü 9 yerine artık bunu yazabilirim. 3 bölü 5'in eksi ikinci kuvveti. Bunun da tekrar 1 eksi a kuvveti geldi. Şimdi bir basamak daha burada düzenleyelim. 3 bölü 5'in 3a artı birinci kuvveti küçük eşittir. Yine burada da 3 bölü 5'in eksi 2 ile 1 eksi a'yı çarptığım zaman eksi 2 artı 2a geldi. Tabanlar eşit. Burada eşitsizlik verilmiş. Burada yine kuralımızı kullanacağız ama tabana dikkat etmemiz lazım. Taban 3 bölü 5. Yani taban 0 ile 1 arasında bir sayı olduğu için sıralamayı şöyle yapıyoruz. 3a artı 1. Normalde küçük eşitti. Bunu yön değiştireceğim. Büyük eşittir. Eksi 2 artı 2a şeklinde yazıyoruz. Taban 0 ile 1 arasında olduğu için eşitsizliği yön değiştirdik. Buradan da 2a'yı karşı tarafa aldım. A geldi. 1'i diğer tarafa aldım. Eksi 3 oldu. Yani a sayısı eksi 3 ve eksi 3'ten büyük değerler. Eşitsizliğini sağlayan en küçük a tam sayısı kaçtır demiş. Eksi 3 dahil olduğu için a sayısı eksi 3'e eşit oldu. Şimdi son özelliğimiz ise üslü sayılarda sıralama. Sıralama yaparken şöyle dememiz lazım. Ya birbirleriyle karşılaştırdığımız zaman ya tabanların birbirlerine eşit olması lazım ya da kuvvetlerin birbirlerine eşit olması lazım. Buna göre hangisini eşitleyebiliyorsak o şekilde eşitlemeye çalışacağız. Mesela x, y, z sayılarını vermiş. Buna göre büyükten küçüğe sıralayınız. Şimdi her birinin tabanı 2. O zaman 2'nin kuvvetleri şeklinde yazabilirim. 2 üzeri 4 ile 12'yi çarptım. 2 üzeri 48. Y sayısı 2 üzeri, burası 3 üzeri 3. Yani burası direkt 27 geldi. 3 çarpı 3 değil burası. 3 üzeri 3 olduğu için direkt şurası 27, yani 2 üzeri 27 eşittir. Burada da negatif bir sayının çift kuvveti olduğu için zaten negatiften kurtulduk. Direkt 2 geldi. 3 ile 24'ün çarpımından da 72. Tabanlar eşit olduğuna göre kuvvetlere göre sıralama yapabilirim. En büyük kuvvet Z'de olduğu için Z en büyük. Daha sonra X, daha sonra da buradan Y sayısı şeklinde sıralama yaptık.
Diğer örneklerimize de bakalım. Olduğuna göre x, y, z sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Şimdi bunları nasıl düzenleyebiliriz bakalım. Mesela 25'i şöyle diyebilirim. 5'in kuvveti olarak yazsam 5 üzeri 2'nin 12. kuvveti, buradan 5 üzeri 24. Y sayısını 2'nin kuvveti olarak yazabilirim. 2 üzeri 6'nın 8. kuvveti. Buradan 2 üzeri 48 geldi. Z sayısını burada 81'i 3 üzeri 4 yazabilirim. Bunun 6. kuvvetinden 3 üzeri 24 oldu. Şimdi tabanlar da farklı, kuvvetler de farklı. Biz bu ifadeleri şöyle düzenlemeye çalışalım. Mesela tabanlarını burada 5, 2 ve 3'ü eşitleyemem ama 24 ve 48'leri birbirlerine belki eşitleyebiliriz. Bu ifadeyi şöyle desem, mesela 24'ler zaten kuvvetler aynı olduğu için tabanlarına göre ben x ve z'yi sıralayabilirim. Ama 48'i de 24'te çekmem lazım. Şöyle yapabilirim. Burasını 48 yerine şöyle desek 2 üzeri 2'nin 24. kuvveti demiş olsam yine aynı şekilde kuvvet 48 gelecek. 2 üzeri 2 dediğimiz değeri 4 yazdım. 4 üzeri 24. Şimdi artık 5 üzeri 24, 4 üzeri 24 ve 3 üzeri 24'ün kuvvetleri eşit oldu. Tabanlarına göre sıralayacağım. Büyükten küçüğe göre demiş. En büyük taban x'te var. O zaman x en büyük. Daha sonra y'de var. Y geldi. En küçük de 3 değeri olduğu için z ve bu şekilde yine büyükten küçüğe sıralamış olduk. Son örneğimize de bakalım ve üslü sayılarla ilgili konumuzu tamamlayalım arkadaşlar. X, Y, Z sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Şimdi şöyle diyelim, X sayısı 5 üzeri 64, Y sayısı 3 üzeri 32, Z sayısı da 2 üzeri 16. Şimdi biz buradaki 16'yı 64'e benzetemeyiz ama 64'ü ve 32'yi 16'ya benzetebiliriz. Aynı biraz önceki soruda yaptığım gibi. Mesela ben bunu şöyle desem, 64 mesela 16 çarpı 4'tür. 5 üzeri 4'ün burada 16. kuvveti demiş olsam burası yine nedir? 5 üzeri 64. Ve 5 üzeri 4 sayısını burada değiştirmeme gerek yok. 5 üzeri 4 sayısını burada diğerleriyle karşılaştıracağım. Burada 32'yi de aynı şekilde 16'ya göre yazacak olursam 3 üzeri 2'nin 16. kuvvet desem yine çarpımları 32 gelecek. Burası direkt nedir? 9 üzeri 16. Burası zaten 2 üzeri 16 idi. Şimdi elimdeki sayılar bunlar. Kuvvetlerini artık ortak yaptım. Her birinin kuvveti 16. 5 üzeri 4 sayısı, burada 9 sayısı ve 2 sayısını karşılaştırdığım zaman tabii ki en büyük sayı 5 üzeri 4 olduğu için x sayısı bunların arasındaki en büyük geldi. Daha sonra 9 sayısı yani y sayısı, taban en küçük 2 olduğu için z sayısı bunların arasındaki en küçük geldi. O yüzden de sıralamamızı bu şekilde tamamladık. Dediğim gibi tabanları eşitleyebiliyorsak tabanları, kuvvetleri eşitleyebiliyorsak kuvvetleri bu şekilde düzenleyerek sıralamamızı yapıyoruz.
Evet, böylece üslü sayılarla ilgili örneklerimizi tamamladık. Şimdi ödev sorumuza geçebiliriz. Ödev sorumuzda yine bir sıralama sorusu var ama diğerlerinden biraz daha farklı bir soru. Sizlerin de bu soruyu üzerinde düşünmenizi istiyorum. Ve bulduğunuz cevapları da çözümleri de benimle paylaşırsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bulduğunuz çözümleri Instagram hesabımdan bana, Matematiğin Kader Hocası Instagram hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Bu yaptığınız çözümü direkt atabilirsiniz. Ve ben de o şekilde kontrol ederim ya da bulduğunuz cevabı, sıralamayı yorumlarda burada yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, X, Y, Z sayılarının bizden yine küçükten büyüğe doğru sıralamamızı istemiş. Dediğim gibi cevabı ve burada çözümü sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Ve bir sonraki konumuzda köklü sayılar konusu olacak. 15. günümüzde yani yarın köklü sayılar ile devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.